Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den gelen yepyeni paylaşımlarla geldik. Muhteşem görüntüler yine ekranlarımızdadır. Evet arkadaşlar, muhteşem oyuncumuz olan Hande Erçel'in oldukça güzel story paylaşımlarını sizler için getirmekteyiz. Hande Erçel yine eğlence dolu anlarını paylaştı ve her zamanki gibi çok sevdiği partneri Burak Deniz'le birlikte muhteşem görüntülerle dizi galasına katılıyor ve galadan gelen ben de sizler için muhteşem görüntüleri paylaşıyorum. Sizler için her zamanki gibi yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Burak Deniz ve güzeller güzeli Hande Erçel'in muhteşem diziden gelen esrarengiz karelerini her zamanki gibi paylaşmaya devam ediyoruz. Ve daha da güzel paylaşımlarımız gelecek sizler için. Bunlar için sakın kanalımı takipte